Merhabalar, geldik altmış sekizinci dersimize. Şimdi bu derste pasif çağrıları ve yeni çağrı işleminde de sisteme otantike olan kullanıcıyla nasıl yapacağımızı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi şöyle olacak. Ben şuradaki komut bloğunu olduğu gibi kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim. Burada pasif çağrılarda da yapıştırdım. Sen yine I D'ye göre işlem yapacaksın. Şimdi yeni çağrı işleminde de aynı, e, durum söz konusu. Mesela yeni çağrı yaparken de burada p nokta çağrı firma eşittir I D'den gelen değer olacak. Böylece dışarıdan, e, parametre değeri olarak I D'yi göndermiş olacağız. Tamam mı? Bu şekilde olacak çağrı, e, kısmı. Şimdi çağrı detayda var çağrı eşittir. Ha, bu zaten bizi ilgilendirmiyor. Çağrı getir de aynı şekilde. Şimdi çağrı düzenle kısmında da burada da konu ve açıklama düzenleniyor. Tamam, başka bir şey yok. Şimdi buradan bir çalıştıralım. Yine controller tarafında değişiklikler yaptık. Ya projenin yeniden build edilmesi gerekiyor ya da, e, tekrar çalıştırılması gerekiyor değişikliklerin yansıyabilmesi için. Mesela bir numaralı firmayla gidelim. Ben geldim kopyaladım bir numaralı firmayı. Hatta bir değil de dörtten gidelim yine dört. dörtte çünkü daha fazla veri var. Hatta birden gidelim. Bir saniye şöyle şuraya bir yapalım. Kendimiz yeni, e, çağrı oluştu. Mesela firma bir at gmail nokta com dedim. Şu anda bakın pasif çağrılarda bir tane rapor problemi var ama bu rapor problemi çözülmüş. Aa, burada pasif çağrılarda detayları gelmiyor. Ona bir bakarız. Şimdi yeni çağrı kısmına geldim. Hemen bir konu girişi yapıyorum. Bizim bir numaralı firma ne üzerine çalışıyormuş? Eğitim sektörü üzerine. Ee, veli S M S sorunu. Merhaba, dün akşam velilere S M S göndermek istedik. Ancak ilk yirmi mesajdan sonrası, sonrası iletilmedi. Rica etsem mesela ne diyeyim, Mehmet Bey konuyla ilgilenebilir mi? Sevgiler, iyi çalışmalar demiş olalım mesela. Şimdi çağrı oluştur dedim. Bakın artık çağrı oluştu burada. Detaylara tıkladım. Çağrı detayları burada gelmedi. Neden gelmedi? Default'ta çağrı detayda. Düzenle dedim. Ha, çünkü bu çağrıyla ilgili bir, e, işlem yapılmadı daha. Ondan dolayı gelmedi. Mesela düzenle dedim. Burada düzenleme yapabiliyorum. Peki detaylarını alalım. Hemen şöyle yapalım. T B L çağrı detay. Edit top two hundred rows dedim. Şimdi buraya diyelim ki düştü bizim çağrımız. dokuz numaralı çağrı. Merhaba, çağrınız sisteme düştü. En kısa sürede ilgileneceğiz. Hemen çok hızlı dönüş yapılmış olsun. yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi bir saatte on beş sıfır beş bu şekilde. Şimdi geldim buraya, tekrar sayfayı yeniledim. Detaylar dedim. Bakın merhaba, çağrınız sisteme düştü. En kısa sürede ilgileneceğiz dedik. Devam ediyorum. Ondan sonra dokuz numaralı çağrı. Merhaba. Ee, merhaba.
Ahmet Bey ile gün içinde telefonla görüşeceğiz. yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi bir on beş sıfır yedi. iki dakika sonra tekrar hemen dönüş yapılmış olsun. Sayfayı yeniledim. Buraya geldi. Sonra diyelim ki sorun çözülmüş olsun. dokuz dedim. Merhaba. Ee, sorun çözüldü. İyi çalışmalar. yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi bir saat diyelim on beş kırkta sorun çözülmüş olsun. Geldim buraya, sayfayı yeniledim. Sorun çözüldükten sonra şöyle çağrılarda durumunu ben false'a çekiyorum bunu. Geldim. Şimdi aktif çağrılara tıkladım. Bakın aktif çağrı yok. Pasif çağrılarda benim iki tane çağrım var. Detayları kısmında burada bunun detaylarına link vermemişiz. Aslında link verebiliriz. Ee, şöyle şuradaki bir saniye. Aktif çağrıların detaylarıyla aynı yere gidecek zaten bu. Yani şöyle yapmam gerekiyor. Şimdi pasif çağrılarda sağ tuş go to view dedim. Pasif çağrılarda detaylarda sen diyeceğim. Default içinde yer alan nereye gideceksin? Default içinde yer alan çağrı detaya mı gidecek? Evet, çağrı detaya I D ile beraber gidecek. Şöyle pasif çağrılar içinde yani çağrı detaya at x nokta I D ile beraber gideceksin. Ardından geldim sayfayı yeniledim. Tekrar pasif çağrılara tıkladım. Bakın detaylara tıkladım. Bunun detayı yok ama veli S M S sorununun detayları var. Tamam mı? Böylece çağrı detaylarını artık hem aktif çağrılarda hem pasif çağrılarda görebiliyoruz. Aktif çağrılarda şu anda herhangi bir çağrı görünmüyor. Size bir ödev versem yapabilir misiniz? Videonun açıklama kısmına yorum olarak bırakabilirsiniz çözümleri. Eğer ki aktif çağrılarda herhangi bir çağrı yoksa şöyle bir mesaj gelsin burada. Yani şurada bir yazı yazsın. Desin ki şu anda mevcutta çözülmesi beklenen bir çağrınız bulunmamaktadır gibi böyle bir mesaj vermesini istiyorum. Bu da size ödev olarak kalsın. Aktif, pasif ve yeni çağrı işlemleri bitti. Gelecek derste profilimi düzenle, ardından ana sayfa ve çıkış yap işlemleriyle projemize devam edeceğiz. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz.